Evet, e, Kayıp Büro, İstanbul Asayiş Şube Müdürlüğü Kayıp Büro bir taraftan işte yayınımızdaki e, Ömer'i de stüdyomuzdan alırken, aynı sırada Ünal'ı da alırken diğer tarafta da e, bu Silivri'deki yıkık barakanın yanında biliyorsunuz kazı çalışması yapıyordu. Oradaki görüntüleri de size izleteyim. Bunların hepsi eş zamanlı oldu. Ünal bir taraftan alındı, Ömer bir taraftan alındı. E, diğer taraftan da kazı ve arka arkaya işte... E, barakanın yanında, seyircimizin işaret ettiği o barakanın yanında Ömer'in de söylediği gibi üç tane cenaze bulundu. Hemen ardından da Zeynep gitti zaten e, ifade verdi. Şimdi bu bandı izleyeceğim. Sonra Zeynep aslında sana şu soruluyor. Dün sen tam yayının sonunda şöyle bir şey söyledin. Dedin ki Ünal dedi ki ben Erdoğan'ı gömdüm, Silivri'ye suluyorum. Ve üstelik yine senin bu halaoğlun Ömer'in anlattığına göre Ee, Erdoğan'ın cinayetinde senin de altını çizmeye çalıştın. Belki çocukluğunu anlatamadın, belki şu anda hatırlamak istemiyorsun ama senin kayınvalidenle şu an e, hayatta olmayan kayınpederinin de ilgisi olduğunu iddia ediyor. Yani sen de o sırada orada evlisin. Yani Erdoğan'ın cinayetinden senin de haberin olması lazım.
Evet.
Zaten varmış işte, dün söyledin aslında sana ondan dolayı kızıyorlar. Diyorlar ki
Bir
Ben açıklamak
Ünal Erdoğan'ı
saniye Müge Hanım.
istiyorum.
Silivri'ye gömdüm,
Lütfen girme.
Benim anlamadığım bir yer var.
suluyorum.
Ben söylemek istiyorum.
He.
O günü anlatacağım size. Yani anlatıyorum.
Anlatacağım mı? O zaman şu bandı izleyelim, anlat, onu merak ediyorlar. Artık yani
Tamam. Ben de zaten konuşmak istiyorum ama bağırdığı için anlatamıyorum
Hayır hayır
anlat o zaman
kendime.
bağırmıyorum.
Sen karışma baba, bir dur.
bildiklerini, tamam.
Sevgi Demirci ve çocukları.
Sevgi Demirci, Rümeysa, Eren, Ömer Yurdakul da var burada. Ünal hep birlikte gittiler.
İki yıl boyunca bir ize rastlanılamadı.
Hiçbirinin hastane kaydı yok. Yaşadıklarına dair kimlik bilgileri de yok.
En son gittikleri yeri Müge Anlı buldu.
Peki Ünal Bey, siz niye bize burayı göstermediniz? Şimdi benim ilk sorum o.
Tarlada toprağa gömülü üç cenaze çıkarıldı.
Cenazeye ulaşıldığı haberi geldi.
İki yıl önce sırra kadem basan Sevgi Demirci ile kızı ve oğlunun en son gittikleri prefabrik evi tespit etmemizin ardından başlayan arama çalışmalarında sıcak dakikalar yaşandı.
Branda getirildi. Brandayı da o kazılan yerin etrafına çektiler. Ne yazık ki cenaze torbaları da getirilmiş.
Allah Allah.
Kim kazdı o çukuru?
Kendilerine kazdırmış, içine
Eren,
Ha?
gömmüşler işte.
Ya seni gömerim dedi.
Eren.
Sen de
Eren,
Bak Eren'e kazdırmış
kazdırın işte ya.
bir dakika, Eren kendisi mi kazdı yani o
ya.
Evet, evet.
çukuru? Kim yardım etti Eren'e?
Ünal da vardı.
Sen?
Ben orada orada yemek yaptım, çay yaptım onlar o zaman.
Kendi kazdığı çukura mı bu çocuk öldürüldü, gömüldü yani?
Durum onu gösteriyor.
Durum onu gösteriyor. Şu anda bir cenazeye ulaşıldı haberi geliyor.
İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube
Mesela bunun kesinlikle planlı bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir hafta önce Cansel söylemişti. Eren, Ünal beni aldı, gezdirdi. Benden haber alamazsan polise haber ver dedi. Konum attı. Ee, bana canlı konum attı. Takip et beni diye diyor ya. İşte zaten burası çok yeni ya. Aralık ayında Burası kiralanmış. Yine Ömer tarafından, stüdyomuza gelen Ömer tarafından Ocak ayında bu cinayetler işlenmiş. Planlıydı bu. Burası da yanda kazdırılmış. Çünkü arada bir para alışverişi var. Ben size e, Ünal'ın bize yaptığı röportajdaki o para alışverişini size daha sonra izleteceğim dedim ya. Yani matematik olarak benim algılayamıyorum. Yani hiçbiriniz algılayamazsınız. Çünkü onların anlattıkları matematiğe uygun şeyler değil. Ama iddia o ki hani e, deniyordu ya burada Sevgi ve ailesi Ünal'a borç para verdi diye. Ünal'a göre Ünal Eren'e bu e, sanal paralar var ya, o sanal paralar oynaması için veriyor. O sanal paralar da batıyor. E, yani zaten hani benim e, aklımın almadığı dediğim o. Çünkü akıllı işi değil. Yani ben sana para vereceğim, sen benim paramı borsada işlet. E, borsa dediğin şeyin çıkacağı, ineceğin garantisi yok ki, çıkar da iner de. E, iyi olursa Allah'tan, kötü olursan kuldan.
Eren'e veriyor üstelik bunu.
Eren de kaç yaşında çocuk?
on yedi yaşındaki çocuğa veriyor bunu,
Veriyor.
Eren'e nasıl bir para
oyna diye. Onun
Ondan sonra da
verecek ya?
bilgisi ne?
orada para kayboluyor oluyor.
Ünal'ın kendine yetecek parası bile yok.
Ora, o kaybediyor ve ondan dolayı aslında Eren'le problem yaşadığını iddia ediyor. Hem yani Ünal Ömer'e de böyle anlatmış. Ünal bizle yaptığı röportajda da o bölümü hazırlayın, benim röportajdan çıkardım, onu da izleteceğim. Ama iş gene bu sanal para falan mevzularına gelmiş o dönem. Hakikaten vardı o dönem, çok konuşuluyordu. Ben ilgilenmediğim için takip etmiyorum ama kulaktan dolma yükseldi, indi falan filan.
Evet.
Bizim burada da çok oynayanlar oldu, battılar sonra falan filan. Yani yine kaderini bir başkasının eline bırakıyorsun, anlatabiliyor muyum?
Ama on yedi yaşında bir çocuk,
Hani bankaya yatırırsın, faizdir, ne kadar alacağını bilirsin. Ee, ya da koyarsın kenara, yükseldi, alçaldı, bilirsin yani, o bir kuru var onun. Ama burada sen şimdi çocuk meselesi de değil ki, kime verirsen ver, ben sana da verip şimdi ne diyeyim oynarsan.
yani olaydan hiç anlamayan, hiç şimdi anlayan da batıyor zaten, onu da gördük.
Ya Şevki Hocam, bunu anlayıp anlamamak yok ki.
Ben hiç anlamıyorum zaten de. Ee, ya herkes, o dönem pek çok kişi, herkes demeyeyim ama o dönem pek çok kişi zaten benim çevremde de ben anlamadığım için nasıl oyna, nasıl bir şey bilmiyorum tamam ama e, ha yani evet bana oynamak gibi geliyor.
Bak oynandığı diyor işte hala işte.
Yani kumar oynamak gibi geliyor açıkçası.
Evet.
Ama o dönem bu tarz yatırımların çoğu battı.
Ya sonunu bakın, ben benim dediğim şudur. Bir paranı bir şeye yatırıyorsun ya. Sonunda ne alacağını bilmiyorsan, onun garantisi olmayan her şey kumar. Yani kumar nedir? Kumar o parayı bir riske atmaktır. Şimdi paranı neye olursa olsun riske attığın her şey kumardır.
Kumarda kazanmak kadar kaybetmek de her zaman için göz önündedir.
Kaybetmek de var. Ama burada işte o sanal...
Kazanma garantisi diye bir kelime düşünemezsin.
Tamam işte ne kadar alacağını da belli olmayan her şey benim benim mantığımda söylüyorum. Ben T D K olarak söylemiyorum. Müge Anlı olarak söylüyorum. Ne kadar getirisini bilmeyeceğim her şey benim için kumardır. Herkes için de öyle olmalı. Burada da öyle olduğunu iddia ediyor Ünal ve aradaki problem o. Yani on yedi on sekiz yaşında çocukla bizle konuştuğunda içmeye gidiyordu erkek erkeğe. Ondan sonra şimdi de on yedi on sekiz yaşında çocukla böyle sanal paralarla para kazanmayı hayal ettiklerini anlatıyor. Hani kim neye inanır bilmem ama Ünal'ın savı bu. En azından Ömer'e de böyle söylüyor. Ve ne yazık ki de ilk hayatını kaybeden de o üç kişi içinden Ömer oluyor.
Ee, Eren. Aman Eren oluyor.
Eren.
Eren.
Ömer'in söylediğine göre Ünal e, Eren'i öldürürken orada değiller. Daha sonra Sevgi ve kızı geliyor. Ne yazık ki e, onları da ikisini de öldürüp tekrar aynı çukura gömüyor.
Önce hangisini Müge Hanım?
Ama önce Eren'i öldürmüş. Önce Eren'i öldürmüş.
Dediğim gibi, dün söylediğim gibi önce Eren'i öldürdü.
Önce Eren'i öldürmüş, daha sonra da annesiyle kızını öldürmüş.
Vicdan, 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 vicdan.
Ama şuradan geleceğim. İşte bir hafta önce de böyle bir Eren'in kuşkusu olduğuna göre Ünal'la ilgili öldürüleceğim.
Vicdan.
Ki bunu işte o sanal paraya bağlıyorlar. Ee, demek ki o hafta içinde de o yanındaki yer kazdırıldı. Üç kişiye mezar kazmak kolay mı ya tek başına? İki tane kürek sallayamazlar bunlar. Bunlar bir de hımbolof adamlar yani. Zaten hiç hoşlanmadım da yani bu kadar akrabalık ilişkileri içinde yani burada bahsettiği kişi dayısının çocukları ya dün. Yani Ömer'in bahsettiği kişi dayısının çocukları.
Ve hiç acımadan, hiç vicdanı sızlamadan.
Kardeş ya, evlat.
Dayısının hanımı,
Yani dayısı ölse o çocuklara sen bakacaksın. Dayının çocukları ya yani. Kardeşi de yoksa bakacak olan sensin falan yani. Bu kadar.
day, dayısının hanımı ve dayısının çocukları.
O adamın ekmeğini yedin.
Da dayısının hanımı da kendine dikkat edecek.
Evet, yazık günah yani.
Üç tane çocuğun varsa
Yazık yani.
Biz onaylamıyoruz zaten.
bir, evet sen de dizini kırıp oturacaksın yani.
Onaylamıyoruz.
Şimdi bu ülkede de o zaman kocası ölüp altı tane çocuğuyla hayatını kocasız geçiren kadınlar da var.
Yazık.
Yani illaki de her kadının da kadının da her zaman hayatında bir erkek olacak diye bir kural yok.
Müge Hanım çünkü
Kendi kendine de yaşamanın yolunu bulacaksın.
Müge Hanım tehdit etti. Bırakmadı peşini. İstanbul'da pardon Ankara'daki tane dairesi attı, sattı, Ünal yedi. Buraya geldi, altın arabası vardı, onu sattı, yedi.
İshak abicim ben siz erkeklere şunu söyleyeyim.
Erdoğan yedi.
Allah'ın belası karşınıza birisi çıkar, başınıza her şey gelebilir.
Erdoğan işinden ne sattı?
Ama normal şartlarda hiçbir erkek öyle bir kadın konuşmadığı, konuşmayacağı musallat olamaz.
Yazık. Yazık günah yani.
Ha on binde bir, yüz binde bir öyle bir manyağa denk gelirsin ki bunu, yani o manyağa laf tırnak içinde söylüyorum, açılımını siz yapın, alt açılımını. Hakikaten başına bela olur ama onun içinde savcısı var, polisi var, uzaklaştırması var, jandarması var, osu busu. Ama ben istemediğim müddetçe hiç kimse benim yakınıma yaklaşamaz normal şartlarda.
Müge Hanım ben sana sevgi suçluydu. O çocukların da hatası suçlu oldu. Yazık, yazık değil mi çocuklara?
Ha? Ha?
Sevginin hatalıydı mesela. Sevgi hata, hatalı bular. Ama Eren'le Ümese'nin ne hatası vardı?
İşte zaten abi kadınlara kadınlara bunu söylememizin nedeni o.
Yazık günah değil mi o çocuklara? He.
Erkekler de aynı haltı karıştırıyor ama genellikle çocukları onların yanında olmadığı için kendileri e, o çukura gömülüyorlar.
Yazık günah değil mi yani? He. He. Yazık. O, o çocuklara yazık yani. Yazık günah yani.
Ama kadının yanında çocukları olduğu için zaten kadına ne yazık ki ben burada negatif bir ayrımcılık yapıyorum. Diyorum ki çocuğun varsa o çocukları büyütene kadar dizini kırıp oturacaksın diyorum. E çünkü her yerde de kadına pozitif ayrımcılık yapamam. Çocuk senin hakkındır, senin yanındır. Adama sen çocuğuna bakacaksın, karına bakacaksın, iyi davranacaksın derken hani cennet annelerin ayaklarının altında ya.
O zaman anneler de diyecek ki ben çocuğumu bir büyüteyim. Bak en son işte daha bugün odada konuştuk. İki buçuk yaşındaki kız çocuğunun başına gelen. E sen evine alırsan adamı, yani çocukları, bakın çocuklarımızı koruma altına almak zorundayız.
Müge Hanım ben bir şey söyleyebilir miyim? Babası kızıyor ama ta evlendiğinden beri peşinden geziyor.
Ha biz önlemimizi alırız yine Allah'tan ama çocuklarımızı koruma altına almak zorundayız. Bu da annenin görevi. Hani sevgilinin de işi yok dağın başında o üç çocuğu, iki çocuğuyla ayrıldığı kocasının ee, dayısının oğullarıyla.
Müge Hanım,
Bana ne be, benim ayrılmışım kocadan, dayımın oğullarıyla Silivri'de çiftlikteyim. Ne işime?
Müge Hanım tehdit altındaydı, tehdit, tehdit, tehdit altındaydı.
He?
Hep peşindeydi, tehdit bırakıyordu. Bırakmıyordu çocuğu, çocuğu peşine.
Kimin?
Müge Hanım.
Sevgili.
Hangisi bırakmıyordu?
Ünal.
Ünal.
E Erdoğan.
Erdoğan da öyle.
Da evlenselerdi.
Ya bak öyle sen, sen konuşamazsın bak öyle.
Baba.
Kardeşim sen ne konuşuyorsun?
Müge Hanım,
Sen
Baba öyle
bana iki
kimin soyuna laf konuşuyorsun?
konuşulur mu?
dakika, iki dakika sözümü kesmeden
Ha.
Terbiyesizlik yapma.
bir cevap verebilir misin? Karşı tarafta kesmesin.
Ha.
O kendi de biliyor muymuş öldürüldüğünü?
Bir dakika.
Sen biliyor muydun öldürüldüğünü? Erdoğan öldürüldü. Senin haberin var mıydı?
Peki bir dakika. Onu
Zeynep'in haberi
Yine bizim
Ya bunların
vardı.
sayemizde çıktı.
hepsini anlatacağım diyor şimdi.
Senin haberin var mıydı abi?
Ben Müge Anlı'ya başvurmasaydım hiçbiri çıkmayacak. Yine bizim sayemizde çıktı.
bir dakika.
Bir dakika.
Evet.
Sizin kaybınız daha önceden kayıptı. Niye aramadınız? Niye çıkmadınız?
Bana iki dakika bir...
Ya şu telefona bağlan Aytül'le şu ablasını, ablasını, sevginin ablasını aradığını, sevginin annesini aradığını <clears throat> ve Erdoğan'la ayrılmasını söylediğini söyle de onların verdiği cevabı da sen burada bir sen söyle kızım, ben söylemiyorum.
Biz ne kadar kızgın da olsak başvuru yaptık, çıktı.
Biz bilmiyoruz
Sevginin
Abi biz
hiçbir şeyi.
kocasını
onaylamıyoruz
Sen
Sen babama laf
zaten.
ilaçlayarak
ara Aytül şu,
söylüyorsun ya hani.
zehirlemeye
şu kanala bağlan bir Aytül.
Sen,
kastettiğini de
Kimin soyu, kimin
Dur bir dakika, tek
biliyor musunuz?
soyu neymiş de bir çıksın ortaya bir.
tek konuşun.
Tamam, Sevgi kocasını zehirliyordu değil mi?
Biz biz Erdoğan'a düzgün demiyoruz bak.
Bundan mutakıbız.
Biz Erdoğan'a düzgün demiyoruz ama
O zaman niye Sevgi zehirlediğinde
sen babamın
sen soya karışan...
Mücahit
erkekliğini...
Bak
Mücahit niye
Sevgi mi Mücahit?
biz öyle bir şey demiyoruz.
ölmedi madem
Oo
Evet.
zehirliyordu?
Biz sizin
ama hiç konuşamıyor. Sevgi mi?
konuşmasın.
Engin abi, Sevgi mi Mücahit'i zehirliyordu?
Sevgi, ben duyduğuma göre, şu geçen gün burada şizofren
Duydun. Dur şimdi ben
Ne yazık ki sizden çıktı ama yine.
falan hastalığı çıktı ya.
Hı.
Sevgi Erdoğan'la beraber olacağı zaman kocasına gizli gizli ilaç veriyormuş. Bu çocuk da kafayı böyle hafiften oynatmış. Onu Ankara'dan Sevgiyle beraber Erdoğan'a İstanbul'a getirttiriyor. Nereye getirttiriyor? Bakırköy Hastanesi'ne yatırmak için.
Biz bunları yeni duyduk yani.
Onu da yatıramıyorlar.
Bunlar da olmuş.
Alıyorlar, geri gidiyorlar.
Bunlar da olmuş.
Dur abi Engin abi, baban konuşuyor.
Alıyorlar, alıyorlar, geri gidiyorlar. Bu düzgün bir insan olsaydı kocasından istemiyorsa düzgünce ayrılır.
Tamam ama ama sonuçta şimdi bu taraftan bakarsak Sevgi el kızı. Erdoğan e, Mücahit'in nesi?
Tamam, e,
Hayır, Mücahit Erdoğan'ın nesi?
amca çocukları.
Tamam. E, o amca çocuğuna yapacak. Sevgi kötü bir kadındı. Gelindi geldi karıştırdı. Hakikaten bir eve düşen yıldırım var yani. Ya, e, sevgide böyle bir durum var. Ama e, niye bu amca çocukları da o zaman bu sevginin peşine takılıyor?
İşte o da onun
Ama Mücahit'le, Mücahit'le Erdoğan'ın ve Ünal'ın kan bağı var.
Yani. Ben ona ben bu yüzden Müge Hanım, ben bu yüzden onu aramadım, sormadım, ilgilenmedim.
Heh, o zaman
Bu yüzden, çünkü benim de yani o benim yeğenim, bak şu çocukları ben kendi evladım gibi severdim. Bunların ba- e, babaannesi, benim amcam Dursun emmisi o evdeyken burada kalıyordu son zamanlarda, bir zamanlar çalışıyordu da gidip geliyordum.
tamam Nuri amca, yani şöyle bir şey var. Bugün İshak Bey kızını, siz de oğlunuzu kaybettiniz. Bu kız bütün ailesini kaybetti. Annesini, babasını, iki kardeşini kaybetti.
Yalnız e,
Dımdızlak kaldı. Bak bütün hayatta ne kadar zor bir şey.
bu kızın biraz önce açıklayacağı bir şeyler vardı.
Şimdi biz sev...
Bir bunları da bir açıklasın.
Evet işte kavga etmeyin. Yani şu anda sevgiye laf söylesek ne fayda? Erdoğan'a laf söylesek ne fayda?
Maalesef.
Bunların karşılığı bu beş cinayet miydi? Hayır. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.